Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımızı e, Cengiz abimle yapacağız. E, Cengiz abi kaç yaşındasın?
elli sekiz.
elli sekiz maşallah diyelim.
Teşekkür ederim.
E, malum Ramazan'daki programımızın bugün e, sonuncusunu yapıyoruz ve o nedenle düzenli bir şekilde bizimle egzersiz yapan Cengiz abimle e, beraber e, bu programı yapalım. Şimdi olduğumuz yerde kollarımızı olduğumuz yerde öne doğru kulaç atıyoruz. Isınmayla başlıyoruz. Evet, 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 evet. Hiç kasmana gerek yok Cengiz abi. Biraz daha hızlı yapabiliriz. Çok güzel. Şimdi elleri yanda tutuyoruz. Evet, yukarıda birleştiriyoruz. Evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bu hareketleri yaklaşık on on beş saniye yapmamız yeterli olacaktır başlangıç seviyesi için. Başlamak için antrenmana. Evet, şimdi geriye doğru kulaç atıyoruz. Evet, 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 evet. Yapabildiğimiz kadar. Zaten e, programlarımızı, iftar sonrası program, e, programlarımızı yediden yetmiş yediye her yaşa uygun bir şekilde yapıyoruz. Herkes bu antrenmanları yapabilir. Evet, çok güzel. Şimdi omuzla başlayacağız. Olduğumuz yerde, evet, avuç içimiz bu şekilde. Evet, on iki tekrar yapacağız. bir, ben de yardım edeyim. iki, evet, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi dinleniyoruz Cengiz abi. Dumbbell'ları buraya tutabilirsin. Evet. Derin bir şekilde nefes alıp veriyoruz. Evet. Her zaman belirttiğim gibi e, dumbbell'larımızı yaş ve kilo etkenine göre ayarlamamız gerekiyor. Örneğin e, yirmi yaşındaki bir arkadaşımız beş ya da on kilolarla çalışabilir. Fakat ileriki yaştaki e, arkadaşlarımız e, ya da vatandaşlarımız e, hafif kilo, yani bir kilo, bir buçuk kiloyu tercih etmeleri daha doğru olacaktır. Evet, ikinciye başlayalım. Aynı hareketi yapıyoruz. Başlayalım. bir, evet, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar dinleniyoruz. Dinlenirken hep e, derin bir şekilde Evet, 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 evet.
Burundan alıp ağızdan verir.
Evet, evet. Evet. Çünkü nefes kontrolünü yaptığımızda e, egzersizi e, daha uzun ve daha dirençli yapmamızı sağlayacak. Evet. Üçüncü ve son setimize başlayalım Cengiz abi. Aynı hareketi yapacağız. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, dumbbell'ları alayım ben. Biraz dinleniyoruz tekrar. Şimdi ise şunu yapacağız. Olduğumuz yerde ayaklarımız paralel bir şekilde olduğumuz yerde ayağa kalkacağız. Derin nefes vererek tekrar oturacağız. Biraz dinlenelim. Evet, hatta dumbbellsız yapalım. Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Evet, eller yanda olsun. Başlayalım. Bir.
İneceğiz.
Evet, oturacağız.
Bir şeye oturacaksın değil mi?
Evet, iki. Kalkıyoruz. Yavaşça oturuyoruz. Çok beklemiyoruz orada. Üç. Evet, oturuyoruz. Dört. Çok güzel, oturuyoruz. Beş. Oturuyoruz. Altı. Oturuyoruz. Yedi. Oturuyoruz. Sekiz. Oturuyoruz. Dokuz. Oturuyoruz. On. Oturuyoruz. On bir. Oturuyoruz. Son bir tane daha yapıyoruz. Evet, şimdi dinleniyoruz. on iki tekrarımız bitti. Yine az önceki hareketteki gibi on beş yirmi saniye dinleneceğiz ve e, ikinci setimize başlayacağız. E, bu bacak e, hareketimizi de üç set yapmış olacağız. Az önce çalıştığımız hareket omuz kaslarındaydı. Şimdi bacak kaslarına geçmiş olduk. Hazır mıyız Cengiz abi?
Evet.
Başlayalım. Başlayalım.
Bunu yap.
Yok. Ayağa kalkacağız.
Aynı mı?
bir, üç set yapacağız bunu. Hemen oturuyoruz tekrar.
Tamam.
iki. Havada çok beklemiyoruz. üç. Evet. Sürekli yapıyoruz. dört, beş. Acele etmemize gerek yok. altı. Çok hızlı yaptığımızda e, dengemizi kaybedebiliriz. O nedenle yavaş yapalım. Devam edelim. yedi. Çok güzel. Bu tempo iyi. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar oturarak dinleniyoruz. Bu hareketlerin hızını çok iyi ayarlamamız gerekiyor. E, aksi halde katkısı yerine e, zararı olabilir. O nedenle e, çok tempo yüksek olmaması gerekiyor. Haliyle e, iftar sonrası yaptığımız için zarar vermesin. Evet, şimdi son bir setimiz daha var Cengiz abi. Üçüncü seti yapacağız.
Aynen.
Hazır mıyız?
Hazır.
Evet. Başlayalım. Bir. Evet. İki. Evet. Üç.
Çok güzel. dört. Evet. beş. Evet. altı. Güzel. yedi. Çok güzel. sekiz. dokuz. on. on bir. Çok güzel. Son bir tane daha yapıyoruz. Evet. Şimdi oturuyoruz derin bir şekilde nefes alıp veriyoruz. Evet. E, omuzla başladık. E, bacak kasımızı da çalıştık. Şimdi ön kolu yapacağız. Ön kolu da evet, her iki dumbbell'ı alacağız. Yanlarda tutuyoruz. Evet. Bu şekilde yapacağız. Hazır mıyız?
Tamam, hazır.
Yanlarda tutuyoruz. Evet. bir. Evet. iki. Çok güzel. üç. Çevirerek kaldırırsak daha iyi etkili. Dirseklerimizi çok kaldırmayalım. Evet. dört. Çok güzel. beş. Daha yavaş yapalım. Evet. altı. Evet. yedi. Çok güzel. sekiz. Evet. Çevirerek yine yana getiriyoruz. dokuz. Çok güzel. on. Evet. Şimdi dinleniyoruz yine. Bu hareketimizi de yine üç set yapacağız. Yoruldun mu?
Yok. Devam edebiliriz.
Çok güzel. Biraz dinlenelim. Evet. Şimdi ikinci setimize başlayalım. Başlayalım. bir. Çok güzel. iki. Evet. üç. dört. beş. Çok güzel. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Evet. Tekrar dinleniyoruz. Yanlara doğru geldiğinde avuç içlerimizin e, kalçalarımıza doğru dönmesi gerekiyor ve kaldırdığımızda e, nefes vereceğiz. Bu arada dirseklerimizi mümkün olduğunca oynatmamamız gerekiyor ki etkisi daha çok olsun diye. Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
Şimdi son setimizi yapacağız. Başlayalım. bir. Evet. iki. Evet. üç. Devam ediyoruz. dört. Evet. beş. Evet. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Evet. Dumbbell'ları alıyoruz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ee, özellikle iftar sonrası e, ileriki yaştaki vatandaşlarımızın günlük e, çalıştığı bölgeler e, üçü geçmemesi gerekiyor. Yani örneğin biz e, omuz, bacak ve ön kol çalıştık. E, bir başka antrenmanda farklı kasları çalışabiliriz. Yani çok yüklenmeden e, parçalı bir şekilde çalışabiliriz. Şimdi olduğumuz yerde bu şekilde avuçları birleştiriyoruz. Evet.
Evet, yavaş bir şekilde. Evet, devam ediyoruz. Çok güzel. Dirseklerimiz çok hafif kırık. Üç bölgeyi dumbbell'la yani ağırlıkla çalıştık. Şimdi bundan sonraki hareketlerimizi dumbbell'sız devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Özellikle gerdiğimizde göğüs kafesimizi hafif gerelim. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi aynı hareketi yukarıda birleştiriyoruz. Kafamızı çok hafif eğerek, evet. Yukarıda birleştiriyoruz. Evet, evet, evet. Yapabildiğimiz kadar. E, hareketleri yaparken e, tabii ki tatlı bir şekilde zorlayın ama e, kendi sınırınızı zorlayın. Yani e, aşırı derecede zorlanmada sakatlık oluşabilir. O nedenle e, zorlarken tatlı bir şekilde zorlamakta fayda var. Evet. Şimdi şunu yapıyoruz. Yukarıda daldan herhangi bir meyve kopuyoruz. Sağlı sollu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu hareketler özellikle e, vücudumuzun üst bölgesini ciddi şekilde çalıştıracaktır. E, bacağı da az önce çalıştığımız için neredeyse e, bütün kas gruplarını çalışmış oluruz. Yani aktif bir şekilde e, çalışmaya devam ettirmiş oluruz. Çok güzel. Evet. Şimdi sağ kolu kaldıralım Cengiz abi. Öne doğru. Evet.
Yumruk mu yapıyorum?
Dirseğimizden yardım edeyim ben. Hafif. Dirseğimden bastırıyorum.
Ha böyle.
Evet. Elini sana doğru dönsün. Evet, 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 evet. Çok güzel. Gerebiliyorum.
Böyle tutuyorum.
Çok güzel. Ters tarafı şimdi yapıyoruz. Burayı bu sefer tutuyoruz dirseğimizden. Evet, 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 evet. Çok güzel. Şimdi tek sağ dizini göğsüne doğru çekiyorsun. Hafif uca doğru gelelim. Çok hafif. Biraz daha uca doğru.
Bu böyle.
Çok hafif. Evet. Şimdi dizini, sağ dizini göğsüne doğru çekmeye çalış. Dizden tut. Evet, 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 evet. Gergin bir şekilde dursun. Ve ben sayayım ondan geriye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ters tarafı yapıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Bu son yaptığımız harekette de e, bel e, kaslarımızı yani bel bölgesini e, çalıştırmış olduk. Özellikle fıtık e, ya da hareketsizlikten kaynaklı e, ağrılar için. E, Ramazan'daki e, iftar sonrası egzersiz programımızın bugün sonuncusunu yaptık e, değerli abim Cengiz e, abimle. E, umarım e, katkı sağlamıştır size. E, söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Evet. E,
Bu arada evde kalalım, sağlıcakla kalalım inşallah.
evet, karantina, gönüllü karantinada olduğumuz bu dönemlerde bilinçli bir şekilde evde kalıp sağlığımızı korumakta fayda var. Umarım katkı sağlamıştır size. Şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve lütfen evde kalın.
Hayırlı bayramlar.